Merhaba arkadaşlar. Günlerden salı. Cankurtaran'da yoğun kar yağışı devam ediyor. Araçlar durdu. Trafik durma noktasında, hatta durdu diyebiliriz. Evet. Trafik durdu arkadaşlar. Yol buzlu. Araçlar ilerleyemiyor. Denizli Cankurtaran yolu Denizli girişi. Denizli'ye 10 kilometre kaldı.
Döneceğiz mi yere?
Yoğun kar yağışı devam ediyor arkadaşlar. Denizli'ye sakın gelmeyin. Şu anda Denizli istikameti kapalı. Gitme bence, gitme.
Niye?
Kapalı, kapalı.
Çekim yoksa?
Çekiyorum ya. Canlı yayındayız. Denizli'den Cankurtaran'a çıkış yok. Cankurtaran'dan Denizli'ye gidiş yok. Karayolları ekipleri geldi.
Kar lastiği takmazlarsa olacağı budur.
Yani.
Dörtünü değiştirmişim. 2500 lira para verdim dördüne. Millet de versin kardeşim.
Çamar'dan mı geliyor?
Çamar'dan geliyor.
Yol nasıl?
Vallahi benim araba için süper. Herhangi bir sıkıntı yok.
Arabayı değil, yolu.
Ya yolda kar var, buz var. Ama dikkatli gelmek lazım.
Tamam.
Dikkatli gelmek. Evet, şu anda kar lastiği olmayanlar yola çıkmasın.
Mesajını bir daha alalım.
Kar lastiği olmayanlar yola çıkmasın.
Tamam, canlı yayındasın şu anda. Bütün kanallar alıyor bunu.